Dünya denizcilik sektörünün yoğun ilgi gösterdiği ve birçok Türk firmanın da katıldığı Posidonia 2016 fuarına katılan firmalardan biri de Onursan'dı. Deniz emniyeti konusunda öncü firmalardan biri olan Onursan'ın Genel Müdürü Yılmaz Onur, fuara Türkiye'den katılımın daha fazla olması gerektiğini söyledi.
Daha geniş çaplı firmaların katılmasını arzu ederdik. Burada 5 tane 6 tane GİSBİR olarak GİSBİR'in önderliğinde katıldık firma. Fakat yani Türkiye'den katılımın daha çok olmasını arzu ederdik. İnşallah bundan sonra olur.
Yılmaz Onur, GİSBİR'in denizcilik sektörünü çok iyi temsil ettiğinin altını çizdi.
GİSBİR üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Murat Bey o hususta, Murat Kıran Bey o hususta çalışıyor ve gayet de iyi bir trend yakaladı. Daha da iyi olur düşüncesindeyim.